Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz Sıddık kardeşlerim ve Nur şakirtlerinin küçük pehlivanları, Asâ-yı Musa âhirlerinde bazı nüshalarında mübarekler pehlivanı, büyük ruhlu Küçük Ali namında bir kardeşimizin sualine karşı verdiğim bir cevap var. Sarı Bıçak Mustafa abinin kardeşi, hani benim külliyattan anladığım kadarıyla sahih hatıralardan da Hüsrev abiden sonra Risale-i Nur'u en çok yazan abi Küçük Ali abi. Yani Nur fabrikası bu. Hafız Ali abinin Nur fabrikasında Kuluönlü. Bir kardeşimizin sualine karşı verdiğim bir cevap var. Onu okuyunuz ki o zata bazı muterizler Risale-i Nur'un kıymetini bir derece kırmak için demişler: "Herkes Allah'ı bilir, adi bir adam bir veli gibi Allah'a iman eder" diye nurların pek yüksek ve pek çok kıymetdar ve gayet lüzumlu tahşidatını ziyade göstermek istemişler. Hani Risale-i Nur'da daha ziyade tevhid için tahşidat yapıyor. Tevhid, Allah'a iman. Yani dolayısıyla ya zaten Allah'a iman birdir. Herkes Allah'ı kabul ediyor. Yani hani bu kadar hani Risale-i Nur o kadar da gerekli ihtiyaç olan bir eser değil gibi bir nokta var. Bu mesele biliyorsunuz manevi meclis. Hani işte üstadımızın da zaman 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 diyorum bazen hani davet edildiği bir meclis var. Tarih hayatta ben o olduğunu düşünüyorum buradaki muhavere. Bugünlerde manevi bir muhaverede bir sual ve cevabı dinledim. Size bir kısa hülasasını beyan edeyim. Biri dedi: Risale-i Nur'un iman ve tevhid için büyük tahşidatları ve külli tahşidatları, teçhizatları, külli teçhizatları gittikçe çoğalıyor ve en muannit bir dinsizi susturmak için %1'si kafiyken neden bu derece daha hararetle daha yeni tahşidat yapıyor? Ona cevaben dediler: Risale-i Nur yalnız bir cüzi tahribatı, bir küçük haneyi tamir etmiyor. Belki külli bir tahribatı ve İslamiyet'i içine alan dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kalayı tamir ediyor. Ve yalnız hususi bir kalbi ve has bir vicdan ıslaha çalışmıyor. Belki 1000 seneden beri tedarik ve teraküm edilen müfsit aletlerle dehşetli rahnelenen kalbi umumi ve efkar-ı ammeyi ve umumun bahusus avam-ı mümininin istinadgahları olan İslami esaslar ve cereyanlar ve şeairler kırılmasıyla bozulmaya yüz tutan vicdan umumiyi Kur'an'ın icazıyla o geniş yaralarını Kur'an'ın ve imanın ilaçlarıyla tedavi etmeye çalışıyor. Elbette böyle külli ve dehşetli rahnelere, yaralara ve yaralara hakkal yakin derecesinde ve dağlar kuvvetinde hüccetler, cihazlar ve bin tiryak hasiyetinde mücerrep ilaçlar, hadsiz edviyeler bulunmak gerektir ki Bu zamanda Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın i'caz-ı manevisinden çıkan Risale-i Nur o vazifeyi görmekle beraber. Vazife ne? Ya tahribat çok külli olmuş. Eski asırlara benzemiyor. Kalbi külli ve vicdan umumi dehşetli yaralanmış. Dolayısıyla kalbi külli, vicdan umumiyi, efkar ammeyi ıslah etmek, tedavi etmek, 1000 seneden beri birikmiş ifsat edici fikirler, değil mi? Onlar İslam alemine yayılmış. Onların hani tedavi etmek, onlardan gelen manevi zararlı hastalıkları, şüpheleri ve vesveseleri dolayısıyla az bile diyor Üstad. 1000 tiryak hasiyetinde elbette mücerrep ilaçlar, hadsiz edviyeler. Yani bir tane bahis yetmez. Elbette ziyade bir tahşidat yapmak gerekir. Risale-i Nur o vazifeyi görmekle beraber imanın hadsiz mertebelerinde terakkiyat ve inkişafata da medardır. Yani hem fenden ve felsefeden gelen dalaleti ilmiyeyi parça parça ediyor. Kur'an'ın hakikatlarının etrafında bir seddi Kur'an'ı oluyor. Kalbi külli ve vicdan umumiyi tamir ve tedavi ediyor ama aynı zamanda da okuyanların da imanın hadsiz mertebelerinde terakki ve inkişafına. O yüzden her bir bahis, yani tevhidle ilgili, imanla ilgili her bir bahis nedir? Farklı bir hasiyet taşıyor. Bakın hatta diyerek uzun bir mükaleme cereyan etti. Ben de tamamen işittim, hadsiz şükrettim, kısa kesiyorum. Hatta yine birkaç sayfa arkada da benzer bir manada bir şey var. Bakın. Aziz kardeşlerim, temadi eden, yani sürüp giden, devam eden tahribat-ı maneviye karşısında lillahilhamd gittikçe Risale-i Nur'un mucizane mukavemeti ve satveti ve kıymeti tezahüt ediyor. Dalaletin temel taşı ve nokta istinatı olan tabiat tağutunu dağıtıp Kur'an elinde bir elmas kılınç olarak her tarafta nurları saçar, zulümatı dağıtır. Fakat dalaletlerin envaı çoktur. Bir çeşit değil ki küfür, dalalet, dinsizlik. Envaı çok. O nispette risalelerin dahi ayrı ayrı. Yani Ayetül Kübra ile 33. pencere aynı değil ki. Hasiyetleri farklı. O nispette de risalelerin dahi ayrı ayrı meziyetleri, ehemmiyetleri var. Eğer kolaysa tabiat lemasını da bize gönderiniz. Ha, demek ki imanla ilgili, tevhidle ilgili Risale-i Nur'un bu kadar çok tahşidatında çok maslahatlar, çok hikmetler var. Herkes Allah'ı bilir. Bir adi bir adam bir veli gibi Allah'a iman eder diye nurların pek yüksek ve pek çok kıymetler ve lüzumlu tahşidatını, özellikle tevhid, iman hakikatleri ilgili ziyade göstermek istemişler. Şimdi İstanbul'da daha dehşetli bir fikirde, anarşi fikirli, küfrü mutlaka düşmüş bir kısım münafıklar, Risale-i Nur gibi ekmek ve suya ihtiyaç derecesinde herkesin muhtaç olduğu iman hakikatlarına ihtiyacı düşürmek desesiyle diyorlar ki her millet, herkes Allah'ı bilir. Onu daha yeni ders almaya ihtiyacımız yok, çok yok diye mukabele etmek istiyorlar. Neye? Risale-i Nur'a.
Halbuki Allah'ı bilmek. Şimdi bu yani gerçekten hani maşallah Zübeyir abi ne diyelim ki, yani Zübeyir abi aynı zamanda çok da hani dirayet, yani zeka sahibi bir, yani müdebbiriyeti çok yüksek bir abi. Şimdi bu mektupla bu devam ediyor aslında. Hani Muhittin Arabi, Fahrettin Razi'ye okumuştuk ya. Allah'ı bilmek varlığını bilmenin gayrıdır. Orada Allah'ı bilmekten kasıt ne? Tevhid, hakiki tevhid. Öyle sadece Allah vardır, birdir o değil yani. Allah'ı bilmek bütün kainata ihata eden rububiyetine. Değil mi? Bakın rububiyetini Allah'ın elhamdülillah Rabbil Alemin diyoruz. Bakın Kur'an onunla başlıyor. Ne demek peki? Allah'ın bütün kainata ihata eden rububiyetini, zerreyi de o idare ettiğini, senin hatıratı kalbini de ne kadar farkındasın, ne kadar idrak etmişsin, onu ne kadar tefekkür ediyorsun, ne kadar okuyabiliyorsun. Bu senin Allah'ı ne kadar bildiğini gösterir. Ve zerrelerden yıldızlara kadar cüz'i ve külli her şey onun kabzayı tasarrufunda. İlmiyle, iradesiyle, kudretiyle. Bakın Barla Lahikası'nda çok güzel bir cümle var, burayı izah eden. Ben çok okurum bunu. Çok da hoşuma gider. Vahdet-i Vücut mektubuyla alakalı geçen yerde. Bakın diyor ki, mertebe-i rububiyetin hallakiyetini azami derecede zihinlerine sığıştıramadıklarında ve sırrı ehadiyetle. Neymiş sırrı ehadiyet? Her şeyi bizzat kabza-i rububiyetinde tuttuğunu ve her şey kudret ve ihtiyar ve iradesiyle vücut bulduğunu kalplerine tam yerleştiremediklerinden. Sırrı ehadiyetle her şeyi bizzat kabza-i rububiyetinde tuttuğunu ve her şey kudret ve ihtiyar ve iradesiyle vücut bulduğu kalbe yerleştirmek. Allah'ı bilmek budur diyor Üstad. Sonra ve kudret ve iradesiyle olduğuna. Sikke-i kudreti. Bakın 22. sözdeki tevhid-i hakiki tarifinde de neredeyse benzer. Rububiyetten, kudreti okuyabilmekten, kudretin sikkesini görmekten, hiçbir cihetle ona şerik, ne uluhiyetinden ne rububiyetinden değil mi? Şeriki olmadığına şuhuda yakın bir yakini imani. Bir önceki dersimizde de okumuştuk onu. Dolayısıyla zerrelerden yıldızlara kadar cüzü ve külli her şey onun kabzayı tasarrufunda ve kudret ve iradesiyle olduğuna kati iman etmek. Yani kalbine tam yerleştirmek. Ve mülkünde hiçbir şerik olmadığına ve la ilahe illallah kelime-i kutsiyesine. En faziletli, ben ve benden evvel gelen peygamberlerin en faziletli ya la ilahe illallah. La ilahe illallah'ın işte hem zikrini çok söylemek lazım hem de zaten tesbihatta bakın üstadımız bize onu miras bırakmış. Ama hakikati Risale-i Nur'da tehlil deniyor buna. Tehlilin bütün hakikatları var ya. O yüzden farklı farklı risaleler, tevhidle ilgili farklı farklı bahisler var. La ilahe illallah kelime-i kutsiyesine Hakikatlerine iman etmek, kalben tasdik etmekle olur. Allah'ı bilmek budur. Yoksa, bakın bu paragrafta aynı zamanda günümüzde işte böyle hortlamaya çalıştırılan deizmi de, biz Tanrı'yı kabul ediyoruz ama işte dinleri kabul etmiyoruz, Kur'an'ı kabul etmiyoruz falan, ahiret yoktur. Onu da atıp kesip atıyor Üstad burada. Yoksa bir Allah var deyip bütün mülkünü esbaba ve tabiata taksim etmek. Sebepler yapıyor. İşte saat gibi kurmuş, Tanrı istirahat ediyor haşa. Ya faalul lima yuriddir Allah. Bir zerre, bir atom, hiçbir esir, bir an bile onun ilim, irade, kudretinin haricinde, kayyumiyetinin haricinde olamaz ya. Kainat mahvolur ya. Bu ne gaflet, nasıl bir cehalet bu? Bütün mülkünü esbaba ve tabiata taksim etmek ve onlara isnat etmek. Haşa hadsiz şerikler hükmünde esbabı merci tanımak. Ve her şeyin yanında hazır irade ilmini bilmemek. Değil mi? Hani haşa Allah'ı ayırmışlar böyle. Kainat kendi kendine sebeplerle, kanunlarla işliyor fabrika gibi. Ya Allah'ın ilmi, iradesi, sırrı ehadiyetle her şey kabzayı tasarrufunda. İlim, irade, kudretiyle her yerde hazır ve nazırdır. Her şeyin yanında hazır irade ve ilmini bilmemek ve şiddetli emirlerini tanımamak. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki en şiddetli emri ne? Namaz. Sen Allah'ın emrini, en şiddetli emrini tanımıyorsun. Ya ben de Tanrı'ya inanıyorum. Sen Tanrı'ya inanıyorsun. Allah'a inanmıyorsun. Tanrı zaten Tanrı. Tanrı Allah demek değil yani. Senin kafanda uydurduğun bir şey. O Allah değil o. Münezzeh olan Allah değil o. Bizim iman ettiğimiz Allah değil o. Bir olan, nihayetsiz ilmi, iradesi, kudreti ile her yerde hazır ve nazır olan, mekandan zamandan münezzeh olan, mümkinatın bütün hasiyetlerinden, özelliklerinden, kayıtlarından münezzeh olan, nihayetsiz azamet ve kibriya sahibi olan, uluhiyetinde ve rububiyetinde hiçbir cihetle şeriki olmayan Allah değil o senin inandığın. Senin kafanda uydurduğun Tanrı'dır o. Öyle Allah'a iman olmaz diyoruz. Şiddetli emirlerini tanımamak ve sıfatlarını, zaten deizmin en büyük şeyi ne? Sıfatları kabul etmiyor. Ve gönderdiği elçilerini ve peygamberlerini bilmemek, zaten dini kabul etmiyor, peygamberi kabul etmiyor. Elbette hiçbir cihette Allah'a iman hakikati onda yoktur. Böyle bir Allah'a iman olmaz diyor. Zaten Risale-i Nur'un da, değil mi? Hani çok önemli. Yani gerçekten çok farklı hasiyetleri var Risale-i Nur'un. Yani hangi birini sayalım? Hani yeri geldiğinde tabii bahsediyoruz. Yani eski kitaplarda, eski tefsirlerde olmayan çok farklı hasiyetler var Risale-i Nur'da. Bir tanesi de ne? Ya iman rükünlerini öyle birbirine bağlıyor ki üstad. Yani zincir gibi hepsi birbirine bağlı. Yani sen Allah vardır dediğin zaman madem Allah var, ahiret de vardır. Uluhiyet risaletsiz olamaz. Değil mi? Hepsini birbiriyle bağlı zaten. Yani bunu da Risale-i Nur, ya bu şekilde ispatı Risale-i Nur'a mahsus bir şey.
Böyle bir Allah'a iman olmaz diyor. Hiçbir cihetle Allah'a iman hakikati onda yoktur. Peki neden buna sarılıyorlar? Ya biz de Allah'ı kabul ediyoruz, Tanrı'yı kabul ediyoruz canım. Biz dinsiz değiliz. Dinsizsiniz siz. Belki küfrü mutlaktaki manevi cehennemin dünyevi tazibinden. Çünkü tamamen dinsizlik dünyada bile hani düşünen için, vicdanını tamamen böyle kuyunun dibinde betonlamayan için nedir? Manevi bir azaptır. Dünyadaki manevi azaptan, dinsizliğin manevi azabından kendilerini bir derece kurtarmak için, teselli etmek için biz Allah'ı kabul ediyoruz canım, biz dinsiz değiliz diyorlar. Ama sadece dünyevi tazipten kendilerini kurtarıyorlar. Ahiretteki cehennemden asla ve asla peygamberi kabul etmeden, ahireti kabul etmeden, iman erkanını kabul etmeden, Allah'ın sıfatlarını kabul etmeden hiçbir cihetle cehennemin dehşetli tazibinden kendilerini kurtaramazlar. Belki küfrü mutlaktaki manevi cehennemin dünyevi tazibinden kendini bir derece teselli almak için o sözleri söyler. Yani tabii biz burada deizm noktasından baktık ama hakikaten deizmi tamamen çürüten bir paragraf bu. Yani hani Allah var, tamam Allah var ama senin hayatında yani dediğimiz gibi peygamberi kabul etmiyorsun. Hani o döneme gitsek şimdi onu söyleyen insan. Ya Allah'a ders almaya bizim ihtiyacımız yok. Sen Allah'ı hakiki manada bilsen, Allah'a hakiki manada iman etsen, sen namaz da kılarsın, peygamberi de kabul edersin. Hayatının gayesine uygun, güzel ahlakı taşırsın. Öyle Allah var, ben Allah'ı kabul ediyorum, başka hiçbir şey yok. Böyle bir şey olmaz diyor. Böyle bir Allah'a iman hakikati olmaz diyor. Evet, inkar etmemek başkadır. Hani tamamen küfrü mutlakta olmamak diyor üstad. İman etmek bütün bütün başkadır. O iman olmuyor ki. İman olması için bütün iman rükünlerini kabul edeceksin. Allah'ın sıfatlarını kabul edeceksin. Allah'ın emirlerini reddetmeyeceksin. Yapamazsan bile en azından kabul edeceksin. Hani namaz kılmayan doğru kafir olmaz. Ama namazda ne kardeşim, bu zamanda namaz mı olur diye o kafir olur. Veya işte gıybet eden günahkar olur. Ya gıybet ne kardeşim, ben hürriyeti fikir var, İstediğim gibi konuşurum insanların aleyhinde. Böyle saçma bir şey olur mu diyen kafir olur. Evet, inkar etmemek başkadır. İman etmek bütün bütün başkadır. Evet, kainatta hiçbir zişuur, kainatın bütün eczası kadar şahitleri bulunan. Yani hakikaten de yani ne diyeyim ki bilemiyorum. Yani Risale-i Nur bu nazarı, bu terakkiyi kazandırıyor yani. Ya her şeyden Allah'a giden yolu gösteriyor. Kainatta ne kadar mevcut var, Allah'ın o kadar delili var. Hatta biadide enfasil halaik daha fazladır diyor usta. Halik-i Zülcelal inkar edemez. Etse bütün kainat onu tekzip edeceği için susar, lakayt kalır. Ha, günümüzde yine böyle saçma sapan cerbezelerle, muhalatalarla yok Tanrı yoktur, bilinemez bilmem ne falan yapanlar var. Örümcek ağı gibi kendi kendilerini kandırıyorlar. Kendi ahiretlerini tahrip ediyorlar. Fakat ona iman etmek, peki ona iman etmek nasıl olacak? Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi. O Halik'i sıfatlarıyla, isimleriyle, Umum kainatın şehadetine istinaden. Bakın ne bu? Kur'an'ın tarzında. En mükemmel ders neyle ortaya çıkmış? Risale-i Nur. Kur'an'ın tarzı demişti ya bir önceki mektubumuzda. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi Risale-i Nur bize o Halik'i sıfatları ve isimleriyle hem de umum kainatın şehadetine istinaden kainatı yok saymıyor, nisyan hapsine atmıyor, kainatı konuşturuyor. Kainat kitabını okutturuyor bize. O Halik'i sıfatlarıyla, isimleriyle umum kainatın şehadetine istinaden kalben tasdik etmek ve elçileriyle gönderdiği emirleri tanımak, namazdır, zekattır, oruçtur, haramdır vesairedir, helaldir. Ve günah ve emre muhalefet ettiği vakit kalben tevbe ve nedamet etmek iledir. İkinci lema değil mi? Evet, bir mümin bir nur talebesi veya bir vakıf fark etmez. O da günaha düşebilir, kebaire düşebilir ama ekberül kebaire düşmez. Ekberül kebair tehlikeli. O hani Risale-i Nur'a ihanet gibi yani. O tehlikeli bir şey. Hani 7 büyük günah. Üstadın bahsettiği zina, kumar, içki, işte cinayet falan filan onlar. Katl yani. Ama kebaire düşebilir. Ama ne yapacak? Tevbe, istiğfar. İmha edecek onu. Yoksa şu nokta olursa sıkıntı bakın. Nur talebesi de olsa, yani nur talebesi demeyelim de nur dairesinde gözükse de sıkıntı. Çünkü hakikaten nur dairesinden çıkmış olma ihtimali de olabilir. Çünkü hani biraz önce de böyle vakıflıkla ilgili bir ders okumuştum. Vakıf kardeşlerin hani talebi üzerine vakıflıkta haram nazar, takva. Yani iffet ve haya ya bir nur talebesinde yani çok önemli olması gereken, onun Risale-i Nur'dan istifadesi noktasından, feyzi noktasından, kemalatı noktasından, has talebe olması noktasından yani iffet ve haya hani yani önemli bir şey. Neredeyse hani ne diyelim sadakat ve kanaat gibi yani. Şimdi dolayısıyla yani tövbe ve istiğfar olması lazım. Yani nefse mağlup olursun, düştün, gözün harama kaydı. Ya hiçbir şey yokmuş gibi aldırmaz, hiç o öyle olmayacak. Tevbe edeceksin, nefsine kızacaksın, kurtulmak için mücadele edeceksin, iltica edeceksin, istiğfar edeceksin. Hani bu şekilde. Günah ve emre muhalefet ettiği vakit kalben tevbe ve nedamet etmekle olur. Yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak. Bakın çok tehlikeli ve maalesef bakıyorum ben mesela hani yani nefis bizi, nefis, modern hayat, hayat-ı içtimaiye, şartlar, iletişim araçları, ne bileyim şu bu geniş daireler bakın bizi bu hale getiriyor. Haram umurunda değil. Sıradan otomatikleşmiş. İstidad ile işliyor. Müslüman bu.
Ne tevbe var, ne istiğfar var, ne nedamet var, ne ondan içtinab etmek için bir gayret var. Yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak o imandan, benim yukarıda bahsettiğim diyor Üstad imandan, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi iman etmekten hissesi olmadığına delildir. Her neyse evlatlarım, ehemmiyetli bir hadise size bu uzun meseleyi kısaca beyan etmeye sebep oldu. Şimdilik sizlere Risale-i Nur'un ehemmiyetli şakirtlerin nazarıyla bakıyorum. Şimdi bu mektubu kime yazmıştı üstadımız? İstanbul'daki Nur talebeleri, hassaten üniversiteli. O dönemlerde de yani bu Emirdağ 1'de, yani ne demek Emirdağ 1? Yani 1944 ile 47 arası. Mustafa Oruç abi var. Yani bilinen üniversiteye gelmiş yani Nur Dairesi'nde. Zaten onun adı da geçecek. Risale-i Nur'un ehemmiyetli şakirtlerinin nazarıyla bakıyorum. Mustafa Oruç çok talihlidir ki kendi sisteminde ve ruhunda ve ciddiyetinde az bir zamanda sizleri buldu. Bakın ya bu da ayrı bir konu. Ya biz bunu da çok atlıyoruz mesela. Kendi sisteminde, ruhunda, ciddiyetinde. Mesela Hulusi gibi diyor. Hulusi Bey'in ruhunu sende hissettim. Hüsrev, Hüsrev'le teşriki mesait. Yani üstadın modelleri var. Hulusi, Hüsrev, ne bileyim Hafız Ali abi. İşte şimdi burada üniversitelere Mustafa Oruç diyor. Ya biz mesela hani ben kendim için yani bir eleştiride bulunayım. Bir ara böyle bir düşünmüştüm, baktım. Yani sonra da alemimden çıktı 5-6 sene önce. Yani hani bu kadar yıl kalıyoruz, ediyoruz, artık 50'yi geçtik, kabre doğru gidiyoruz. Ama hani kendi sistemimizde bir kişi yetiştiremedik yani. Tamam, çok kişiye faydamız oldu, kardeşlere dersler yaptık, vakıflar yetişti ama hani kendi tarzımda mesela hani diyelim hani benden sonra benim gibi böyle hani yok yani bunu da yapmıyoruz ama bu mana var Risale-i Nur'da. Kendi tarzımızda 30 senede bir tane adam yetiştiremedik yani hani. Bu bizim kusurumuz, benim kusurum. Ha, belki başkaları yapmıştır bunu ama hani kendi tarzımda derken tabii ona kusurlarımı, eksiklerimi yansıtma değil de yani hizmette artı olan, faydalı olan yönleri. Hani mesela diyelim derler bizim işte. Ya Baltacı abi işte saate çok riayet eder, çok dakiktir. İşte mesela gibi yani hani başka şeyler söylemeyeyim yani yanlış anlaşılır. Hani yani kendimi övmek gibi. Hani bu tarz mesela. Veya işte hani ders tarzı mesela bu şekilde olan hani Risale-i Nur'la izah eden yapamadık bunu. Ama bu var Nur'larda. Hani yapabilen yapsın bunu. Yani bir kişi de olsa kendi ruhunda, sisteminde, ciddiyetinde yani bir talebe, bir varis kendisinden sonra hani güzel bir mana olur diye düşünüyorum. Mustafa Oruç çok talihlidir ki kendi sisteminde ve ruhunda ve ciddiyetinde az bir zamanda sizleri buldu. Bir iken 10 Mustafa oldu.
Evet, şimdi bir sonraki bahis o hayli uzun. Evet, burada bırakalım. Bir sonraki bahiste artık Risale-i Nur'un konu aynı. Yani konumuz ne? Kaç haftadır? Yani kaç derstir konumuz ne? Konumuz ne? Yani Risale-i Nur sadece ilim vermiyor, hakiki imanı kazandırıyor, kalbi işletiyor, manevi zevk veriyor. Şimdi buradan sonra da Velayet-i Kübra'ya girecek. Risale-i Nur Velayet-i Kübra'nın feyzini, dersini de veriyor. Aynı halde hani Risale-i Nur'un ehemmiyeti, kıymeti sadece akla ilim vermediği, hakiki imanı kazandırdığı, kalbi ruhu da tatmin ettiği ile alakalı bahislerde Zübeyir abi almış, arka arkaya koymuş. Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.